Neyse arkadaşlar. Bugünlük. Bugün vallahi şu an arkadaşlar böyle şeyler yapacağım. Yaptım. Böyle. Bunlardan yaptım arkadaşlar. Yani şöyle bir şey yaparım anca arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir dakika. Böyle gibi bir şey çekelim. Evet. Ki. Aa dur, yanlışlıkla arkadaşlar. Yanlış yere koydum. Yanlış yere koyuyorum. Nedense. Neden yine yanlış yere koyuyorumdur. Bu arada arkadaşlar, yani evi ben böyle, bundan böyle büyütürüm bu taştan arkadaşlar. Anlayacağınız. Bir dakika. Çözensiz durmasın, şöyle kalalım buralarda. Yani arkadaşlar ben yapacağım. Buraya doğru genişletirim evi. Ama şuradan böyle bir yol açarım. Şöyle iki tane boş yer yaparım. Böyle bir şey olur yani arkadaşlar. İşte arkadaşlar ben böyle bir şey yapacağım. Yaparım. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.